iki bin yirmi beş yılında ülke genelinde yürütülen çalışmalar kapsamında tam bir milyon yüz üç bin gıda kontrolü gerçekleştirildi. Kurallara uymadığı tespit edilen yirmi beş bin yedi yüz elli işletmeye toplam iki milyar iki yüz altı milyon lira idari para cezası uygulandı. Suç teşkil eden dört yüz doksan beş dosyayı Cumhuriyet Savcılıklarına intikal ettirdik. Milletimize karşı şeffaflığımızı artırmak için yeni uygulamaları da yakın zamanda devreye aldık. Daha önce belli dönemlerde açıklanan taklit ve tağşiş listesini anlık olarak zaten ilan ediyoruz. Böylece ceza verilen işletmelerin yaptığı sahtekarlığı vatandaşımızın da anında görebilmesini temin ediyoruz. Bir diğer önemli yenilik gıda işletmelerindeki karekod uygulamasıdır. Vatandaşımız işletmenin en son ne zaman denetlendiğini, hangi şartlarda incelendiğini sadece bir kare kodu okutarak anında öğrenebiliyor. Milletimizin sofrasına gelen her lokmanın helal, sağlıklı ve güvenilir olması için yürüttüğümüz çalışmaları hız kesmeden devam ettireceğiz. Şunu tüm vatandaşlarımın çok iyi bilmesini arzu ediyorum. Gıda güvenliği konusunda en küçük bir ihmale toleransımız yoktur. Her ne surette olursa olsun daha fazla para kazanmak için insanımızın sağlığını tehlikeye atanlarla mücadelemiz aynı kararlılıkla sürecektir.